İle Ders Anlatımı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese selamlar, herkese merhabalar. Bugün yine polis adaylarıyla ilişkin sağlık konusunda bilgiler vereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, uzun bir video olacak. Bu yüzden çok uzatmak istemiyorum söyleyeceğim şeyleri. Genel bir not halinde sizlerle paylaşım yapacağım. Ekran paylaşımı bir nevi. Sizler de kağıt kalem alarak bunlara güzel bir şekilde dikkat edersiniz. Ve arkadaşlar, net olarak geçmeden önce sizlerden bir isteğim var. ERSAN ile Ders Anlatımı YouTube kanalıma abone olmanızdır. Tabi videodan önce de ve sonra da bunu söyleyeceğim. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, POMEM ön sağlık şartlarına baktığımız zaman POMEM ön sağlık testi aşamasında erkek adayları üst taraflarını tamamen çıkarıyor ve pantolonlar diz üstüne kadar sıvanarak ayakkabı ve çorap çıkarılmaktadır. Yani arkadaşlar burayı bir nevi görüyorsunuz. POMEM bayan adayların da üst taraflarında sadece kolların görünmesi yeterli olmakla ve pantolonlar diz üstüne kadar sıvanarak ayakkabı ve çorap çıkarılmaktadır. Arkadaşlar bunları sizlerden not alabilirsiniz ya da sağlıktan önce tekrardan izleyebilirsiniz. Bunu net olarak yine buradan tekrar ediyorum. Diğer slaytımıza geçelim. Şimdi arkadaşlarım, ön sağlık testi aşamasında incelenen temel noktalar vardır. Bunlar boy kilo oranı, yani beden kitle endeksidir. Vücudun herhangi bir yerinde yara, dövme, metal cisim, kesik, dikiş, ameliyat izleri, dişlerin ve saçların durumu, renk körlüğü testine dikkat edilmektedir. Bu temel noktalarda sıkıntılı olmayanlar rahatlıkla POMEM'in ön sağlık testini geçerler. Yani arkadaşlarım, dikkat ettiğiniz gibi yaranız, dövmeniz olmayacak, kesiğiniz, dikiş, ameliyat izleri, ondan sonra <clears throat> metal cisimler, bu gibi şeylere çok dikkat ediliyor arkadaşlar. Renk körlüğü özellikle, bunlar da kesinlikle sağlıkta taviz verilmeyen noktalar. Bunlara dikkat etmenizi öneriyorum. Şimdi arkadaşlar, POMEM ön sağlık testi şartları neler? Bunları ben tek tek sıraladım sizler için. Hadi bakalım bunlara nelermiş. POMEM ön sağlık testi aşamasında seyrek saçlar ve çok açık olmayan saçlar öğrenciliğe kabul edilir. Kelliği çok olanlar kabul edilmez arkadaşlar. Buna da Hamilton skalası denir zaten. Yani kel olanlar maalesef polis olamıyor. 5 metreden bakıldığında eşkal belirleyici nitelikte olabilecek izi olanlar elenir. Yani 5 metreden baktığımız zaman bir iziniz olduğu zaman eşkal belirleyici kesinlikle geçemeden sağlıkta, ön sağlıkta eleniyorsunuz. Yarık damar ve yarık dudak mevcudiyeti veya ameliyatı olanlar da yine ne yapıyor? Eleniyormuş. Bunlara çok dikkat edin arkadaşlarım. Bakın ben tik koyuyorum. Hepsine tek tek koyuyorum. Sizler de videoyu durdurarak bunları bir not halinde yazarsanız sizler açısından çok iyi olacaktır diyorum.
Evet, isterseniz diğer slaytımıza geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi renk körlüğü ile ilgili bir konuya değinelim hemen. Renk körlüğünün muayene edilip edilmesi kısmi veya tam renk körlüğü var ise elenir arkadaşlar. Yani burada ekte görüldüğü gibi renk körlüğü ile ilgili elenme mevcudiyetini burada net olarak görebilirsiniz. Bunun dışında gözde göz kapağı düşüklüğü, şaşılık, irislerdeki renk farklılığı, göz kapağına ait ameliyat bulgusu ve benzeri durumları da tespit edilenler yine ön sağlıktan geçemeden maalesef eleniyorlar. Evet, kulakta eşkal belirleyici ya da fonksiyon kaybına sebep olacak nitelikte şekil bozuklukları olanlar yine ne oluyor? Yine ön sağlıkta eleniyorlar. Yani renk körleri, şaşılık, renk farklılığı, ameliyat bulguları, kulaktaki duymayla ilgili bu kayıpla alakalı olan sebep olacak nitelikte eğer bulgular rastlanırsa bu aday da maalesef ön sağlıktan direkt olarak eleniyor. Diğer slaytımıza geçelim arkadaşlar. Yine hitabetin önemli olduğu bir nokta, kekemelik ya da benzeri konuşma bozukluğu olanlar maalesef eleniyor. Ağız ve diş sağlığı da yine çok önemli. Bu sisteme ait kontenjanal anormali, kronik ve ilerleyici hastalığı, işlevsel konuşma bozukluğu olanlar eleniyor. 20 yaş dişleri hariç en fazla 5 ve 5'ten fazla eksikliği olan adayların maalesef eleniyor. 5 ve 5'ten fazla eksikliğini sabit protezle yaptıran adaylar da yine ne yapıyor? Eleniyor. Evet arkadaşlar, POMEM ön sağlık testi aşamasında tel tedavisi olanlar kabul edilebilir. Ön dişlerle ilgili bakın arkadaşlar, burada net olarak sizlere bir not halinde çıkardım. Sizler de okuyabilirsiniz, not alabilirsiniz. Ön dişlerde eksik ya da protezle düzeltme tespit edildiği takdirde adaylar yine eleniyor arkadaşlar. Boyunda eğer tiroid ameliyatına bağlı iz varsa o kişi de eleniyor. Bunu da yine unutmayalım. Solunumda ya da dolaşım sistemine ait geçirilmiş herhangi bir şekilde ameliyat izniniz varsa bu tespit edildiği takdirde yine ne yapıyor? Sağlıkta eleniyorsunuz. Göğüs ya da sırtta kendi kendine zarar verme sonucu veya isim ya da şekil çizmek yoluyla oluşmuş izler olanlar da yine sağlıkta eleniyor. Göğüs kafesine ait gözle görülebilir ileri derecedeki şekil bozukluğu olanlar da sağlıktan eleniyor.
Devam ediyoruz arkadaşlar slaytımızla. Arkadaşlar kambur olanlar direkt eleniyor. Bunu yine notlar arasına alın. Her iki kol, ön kol ve parmaklarda fonksiyon kaybı, şekil bozukluğu, kısmi ya da tüm uzuv kaybı, uzunluk, kısalık olanlar yine eleniyorlar. Kollarında ve ellerinde kendi kendine zarar verme sonucu işte isim yazmış, şekil çizmiş ya da izlerin tırnak yeme alışkanlığı olanları tespit edildiği takdirde sağlık aşamasından yine geçemiyor. Yazlık üniforma giyildiğinde açıkta kalan yerlerde 5 metreden eşkal belirleyici olduğu tespit edilen her türlü izi olanlar elenir. Yani yazlık üniformayı giydiniz, 5 metreden bakıldı, iz tespit edildiği zaman eleniyorsunuz. Hadi diğer slaytımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. POMEM ön sağlık testi aşamasında vücudunun herhangi bir yerinde cilt üstü veya altında metal cisim taşıyanlar elenir. Piercing, çivi, bu tarz materyaller sizin elenmenize yol açacaktır. Her iki uyluk, diz, bacak, ayaklarda kendi kendine zarar verme sonucu isim ya da şekil çizmek sonucu oluşmuş izleri olanlar yine eleniyorlar. Vücudun neresinde olursa olsun, bakın bu çok önemlidir ve herkesin de merak ettiği bir sorudur. Arkadaşlarım kalıcı dövme ya da benzeri kalıcı uygulamalar, bunları taşıyan adaylar sağlıktan yine eleniyorlar. Yani dövme sağlıkta elendirir arkadaşlar. Bunu yine bilelim. Diğer slaytımıza geçelim. Evet, devam ediyoruz. Tüm vücuda bakılarak cilde ait kronik ve ilerleyici hastalığı olanlar eleniyorlar. İşte deride pullanma, sedef hastalığı, deri hastalığı halk arasında ala alaca denir. Bunları yine vücudunda taşıyan adaylar elenecektir. Vücutta veya ellerde istemsiz hareket, halk arasında bu tik diye bilinir. Bunlara da sahip olan adaylar yine sağlıkta maalesef ki elenecektir. Devam ediyoruz. Sonlara doğru geldik artık. Kuruldaki psikolog, doktor ve diğer üyeler adayın mülakat sırasında verdiği cevapların, beden dilinin, mimik ve jestlerinin herhangi bir psikolojik, patolojik belirtisi olup olmadığının değerlendirilmesi ileri tetkik gerektirmeyen basit muayene ile saptanıp gözle görülebilen uzuvların fonksiyon kaybı, şekil bozukluğu, hastalık sekelleri geçirilmiş ameliyat izleri ile ilgili bulguları tüm vücut üzerinde araştırılıp tespit edilmesi sorumlu taşımaktadır. Yani arkadaşlar sizler kurulun önüne çıktığınız zaman artık onlar sizin sağlıkta geçip geçmeyeceğinize tüm ayrıntılarıyla karar vereceklerdir. Bundan hiçbir şekilde şüpheniz olmasın. Zaten arkadaşlar buradaki birçok olay saydık. Her şeye dikkat ediliyor neredeyse. Dövmeler olsun, piercingler olsun, Uzuvlarla alakalı olsun, duymayla alakalı olsun, görmeyle alakalı olsun, 5 metreden bakıldığında herhangi bir iz olup olmadığıyla alakalı olsun, hitabete uyup uymadığınıza herhangi bir şekilde kekemelik var mı yok mu, bunlara net olarak bakılıyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bunlara yine dikkat edilir. Sizler de buradan kendiniz bakacaksınız arkadaşlarım. Yani umarım gönlünde yani olan herkes sağlıktan da geçer arkadaşlar. Daha sonra sözlü mülakattan da geçer ve istediği mesleğe yani polisliğe sonunda erişir diyelim. Videoyu tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Kafanızda takılan şeyleri de yine yorumlara yazarsanız eğer ben de sizlere cevap vereceğim. Ve son olarak da şunu söylemek istiyorum. Özellikle boy ve kiloya çok dikkat ediliyor. Renk körlüğü konusunda da çok dikkat ediliyor. Bu üç husustan kesinlikle ama kesinlikle taviz verilmiyor. Bunu net olarak aklımızın bir köşesine yazalım diyorum. Evet arkadaşlar, videoyu bitirmeden önce son kez söylemek istiyorum. Ersan ile Ders Anlatımı YouTube kanalıma abone olup yorum atarsanız, beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizlere başarılar diliyorum arkadaşlar. Sağlıkta olsun, sözlü mülakatta olsun. Yine biz sizlerin yanınızdayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.